Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz ek eylem veya ek fiil. Ek fiil olarak kullanılan ekler nelerdir? Önce onları belirtelim. Ek fiil eki olarak dilimizde idi, miş, ise ve dir ekleri kullanılır. Yani ek fiil denilince bu dört ek aklımıza gelmeli. Dilimizdeki ek eylem ya da ek fiil olarak kullanılan ekler bu şekilde ifade edilir. Ek eylemin ya da ek fiilin bu eklerle birlikte kullanıldığı yerlerde dilimizde iki önemli görevi vardır. Ek eylemin iki görevinden birincisi basit çekimli eylemlere gelerek onları bileşik çekimli hale dönüştürmektir değerli arkadaşlar. Bunu bir önceki konumuzda ifade etmiştik, hatırlayacaksınız. İdi, miş, ise ek eylemleri, yani şu 3 ek eylem eki herhangi basit çekimli bir fiile gelerek onu idi aldığında bileşik zamanın hikayesi, miş ekiyle kullanıldığında bileşik zamanın rivayeti, ise ekini aldığında ise bileşik zamanın koşulu şeklinde çekimlendirir demiştik. Bu durumda basit çekimli eylemlere gelerek onları bileşik çekimli yapma görevinde hemen şu örneğimize bakalım. Öğrenciler hazırlanıyormuş. Burada yor, şimdiki zaman kipi, miş, ek eylem ve burada gördüğünüz gibi bir kip, iki kip ve bileşik çekimli bir fiil, bileşik çekimli bir eylem karşımıza çıkıyor. Ek eylemlerin birinci görevi fiillere gelerek onları bileşik çekimli hale dönüştürmek değerli arkadaşlar. İkinci ve dilimizde en çok bilinen görevi ise ad ya da ad soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmalarıdır ek eylemlerin. Bu durumda devreye değerli arkadaşlar İdi, miş ise ekinin yanında bir de dir eki devreye girecektir. Yani ek eylemlerin ad ya da ad soylu sözcüklere gelme durumlarında dört çekimli özelliği söz konusudur. Şimdi isim ya da isim soylu sözcüklere gelen bu dört çekim özelliğini inceleyelim. Değerli öğrenciler, birinci olarak ek eylemin dili geçmiş zaman çekimi üzerinde duralım. Herhangi bir ad ya da ad soylu sözcüğe idi ek fiilini burada gördüğünüz gibi ve bu ek eylem geçmiş zaman kipi isim ya da isim soylu sözcüğü yüklem yapabilmektedir. Örnek cümlemizi inceleyelim. Biz okulda çok çalışkandık. Buradaki çalışkan ifadesi ad soylu bir sözcüktür. Dili geçmiş zaman çekimi olarak karşımıza çıktı. Şuradaki şahıs ekidir bildiğiniz gibi ve burada gördüğünüz gibi biz okulda çok çalışkandık ifadesinde çalışkan sözcüğü ad soylu bir sözcük olarak ek eylem almış, bu cümlenin yüklemi olmuştur. Çalışkandık yüklem, kim, biz, nerede, okulda, dolaylı tümleç, çok sözcüğü de burada zarf tümleci olarak değerlendiriliyor gördüğünüz gibi. Bunun yanında vermiş olduğumuz örnekte birinci çoğul kişi şeklinde çekimlenebilme özelliğine sahip bu ek, ancak diğer eklerle de çekimlenebilmesi söz konusu. Örneğin çalışkandım ben, çalışkandın sen, çalışkandı o. Çalışkandık biz, çalışkandınız siz, çalışkandılar onlar. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, isim ya da isim soylu bir sözcüğün çekimlenebilme, kişi eklerine göre çekimlenebilme özelliğini ek eylem sağlamaktadır. Burada gördüğünüz gibi idi ek eylemi şahıs ekleriyle birlikte kullanılmıştır diyoruz. Arkadaşlar, ikinci olarak ek eylemin mişli geçmiş zaman çekiminden söz edeceğiz. Aynı şekilde isim ya da isim soylu sözcüklere ek eylemin mişli geçmiş zaman çekimini getiriyoruz ve bu şekilde İsim ya da isimli soylu sözcük o cümlede yüklem olarak kullanılabilme özelliğini gösteriyor. Örneklerimizi hemen inceleyelim. Çalışkan sözcüğü ad soylu bir sözcük. Miş, ek eylem, mişli geçmiş zaman. Burada görmüş olduğunuz ım yine şahıs eki diyoruz. Aynı şekilde ben birinci tekil kişi olarak çalışkanmışım. Sen çalışkanmışsın. O çalışkanmış. Birinci çoğul kişi biz, ikinci siz, üçüncü onlar çalışkanmışlar şeklinde gördüğünüz gibi çekimleyebiliyoruz. Yine burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ayıracak olursak şuradaki imek eylemleri gördüğünüz gibi miş, mişli geçmiş zaman ekini almış. Sonrasında da şuradakilerde yine şahıs ekleri olarak karşımıza çıkıyor diyoruz. Değerli arkadaşlar, üçüncü olarak ek eylemin geniş zaman çekimi üzerinde duralım. Burada hemen şunu belirtelim. Ek eylemin geniş zaman çekiminde yine ad soylu sözcüklere kişi ekleri getirilerek yapılır. Normal koşullarda ek eylemin geniş zaman çekiminde kullanmış olduğumuz ek dir ekidir arkadaşlar. Ancak burada ek eylemin geniş zaman çekiminde kişi ekleri ek eylem görevini üstlenir. Buna dikkat etmemiz lazım. Yani ek eylem, bu çekimde ek eylem şurada görmüş olduğunuz R, R, I geniş zaman kip ekini almadığını ifade etmemiz gerekiyor. Yani geniş zaman çekiminde alınan kişi ekleri ek eylemin geniş zaman çekimi olarak değerlendirilir diyoruz. Hemen örneğimize bakalım. Çalışkan, çalışkanım. Buradaki im kişi eki arkadaşlar. Aslında burada gizli olarak çalışkanımdır demektir bu. Ama dediğimiz gibi dir ek eylemini sözcük durumunda doğrudan bu şekilde kullanmıyoruz. Aynı şekilde ben çalışkanım demiştik. Sen çalışkansındır demektir bu. O çalışkan, burada zaten gördüğünüz gibi dır eki genellikle üçüncü tekil kişi ekinde ortaya çıkabilir ama çoğunlukla kullanılmaz. Aynı şekilde biz çalışkanızdır.
Siz ve onlar çalışkandırlar şeklinde ya da çalışkanlardır şeklinde kullanım söz konusu arkadaşlar. Geniş zaman çekiminde bu özelliklere dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, geniş zaman çekimiyle ilgili önemli bir hatırlatmamız olacak size. O da şudur. Geniş zamanın üçüncü tekil kişide dir ekinin genellikle kullanılmadığı görülür. Yani üçüncü tekil kişi olarak kullanılan ya da kullanılması gereken dir eki cümle içerisinde yüklem görevinde kullanılma özelliğini gösterdiğinde genellikle kullanılmaz. Örneğimize hemen bakalım. Yavrucağızın elleri yumuk yumuk. Burada arkadaşlar yumuk yumuk ad soylu bir sözcüktür. İkileme halinde gelmiştir. Normal şartlarda bu ifade yavrucağızın elleri yumuk yumuk şeklinde söylenir. Ancak sonunda gördüğünüz gibi burada bir dir eki yumuk yumuktur şeklinde kullanılması gerekir arkadaşlar. Ancak düşmüştür. Aynı şekilde Hakan takımımızın sembolü. Bu şekilde cümleyi kullanabiliriz. Fakat bu Hakan takımımızın sembolüdür şeklinde ek eylemin dir ekini alarak kullanılması şeklinde ifade edilir. Bununla ilgili olarak arkadaşlar şu şekilde sorular gelebilir. Aşağıdakilerin hangisinde ek eylemin geniş zaman çekimi düşmüştür, kullanılmamıştır şeklinde soru tipleriyle karşılaşabilirsiniz. Burada bir başka uyarımız olacak değerli arkadaşlar. Yine üçüncü tekil kişide bulunan dir eki eylemlere, çekimli eylemlere eklendiğinde kesinlik ya da olasılık anlamları içerir değerli arkadaşlar. Burada bir bileşik çekim özelliği söz konusu değildir. Anlamsal boyutuyla ek eylem, dir ek eylemi eylemlere bitişik olarak kullanıldığında kesinlik ya da olasılık anlamları içerir. Hemen o örneklerimize bakalım. Görüşme bitmiştir, çıkabilirsiniz. Burada tir eki gördüğünüz gibi eyleme gelmiş.
Ve anlam itibarıyla kesinlik anlamı cümleye katmıştır. Aynı şekilde ikinci örneğimize bakalım. Sınav başlamıştır. Yine başlama eylemine gelmiş tir eki. Artık yetişemeyiz. Burada da sanırım olasılık anlamı, sınav sanırım başlamıştır anlamında olasılık anlamı söz konusudur. Kısaca özetleyelim. Ek eylemin geniş zaman çekiminde dir eki üçüncü tekil kişide genellikle düşer. İkinci uyarımızda dir ek eylemi fiillere gelebilir. Fiillere geldiğinde bu fiillere kesinlik ya da olasılık anlamı katar diyoruz. Değerli arkadaşlar, dördüncü olarak ek eylemin şart çekimi ya da koşul çekimi üzerinde duralım. Yine aynı şekilde ad soylu sözcüklere ek eylemin dilek koşul kipi S ya da SA eki getirilerek oluşturulan bir ek eylemdir. Burada bu ek eylemin genellikle bileşik cümlelerde kullanıldığını, yan cümlenin bir eylemi yan cümlenin yüklemi yaptığını hatırlatalım. Örnek cümlemizde de bu ortaya çıkacak. Hemen bakıyoruz. Bu sınıf çalışkansa, çalışkan sözcüğü yine ad soylu bir sözcüktü. Burada koşul kipini, dilek koşul kipini aldı. Çalışkansa sınavda başarılı olur. Gördüğünüz gibi bu cümlede yine ek eylem kullanılmıştır diyoruz. Aynı şekilde dilek koşul kipinin de şahıs ekleri alarak çekimlenmesi söz konusu. Ben çalışkansam gördüğünüz gibi sen, o, biz, siz ve onlar çalışkansalar şeklinde ek eylemin kullanılıp kullanılmadığını gözlemleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, ek eylemin olumsuzu üzerinde duralım. Ek eylemin olumsuzu değil sözcüğüyle yapılır değerli arkadaşlar.
İsim ya da isim soylu sözcüklerin yüklem olduğu durumlarda sözcüğün sonuna, yüklem olarak kullanılan sözcüğün sonuna değil sözcüğü getirildiğinde ek eylemin olumsuzu yapılmış olur. Örnek cümlelerimize bakalım. Hava dün sıcakmış dediğimizde olumlu olarak kullanıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi bakın, hava dün sıcakmış, olumlu. Ancak hava dün sıcak değilmiş dediğimizde miş ek eylemi değil sözcüğüne bitiştirilerek sıcak değilmiş şeklinde olumsuz bir yüklem, ek eylemin olumsuzu söz konusu. Aynı şekilde sınava bence hazırsın dediğimizde burada ek eylemin geniş zaman çekimiyle ilgili bir olumlu durum söz konusu arkadaşlar. Olumsuzunu yaptığımızda sınava bence hazır değilsin dediğimizde burada olumsuzu cümle olarak kullanmış oluyoruz. Anlamca olumsuz bir cümlede meydana gelmiş oluyor değerli arkadaşlar. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir husus şu. Dedik ki ek eylem isim ya da isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar dedik. İşte ek eylemin olumsuzunun kullanıldığı cümlelerde yüklem olarak kullanılan sözcük ya da sözcük grubu değil sözcüğüyle birlikte değerlendirilmelidir. Yani şunu demek istiyorum. Burada hava dün sıcak değilmiş cümlesinin yüklemi istendiğinde bizden arkadaşlar şurada sıcak değilmiş sözcüğünün tamamı, yani ikisi birden, iki sözcük birden yüklem olarak kullanılacaktır. Bu cümlenin yüklemi sıcak değilmiştir. Sıcak değilmiş, sıcak olmayan ne? Hava, özne şeklinde cümleyi ögelerine ayırabiliriz. Bu önemli hususu da hatırlatmış olalım.